Doktor Sadık Ahmet'e vefasını göstermek için buraya gelen siz kıymetli Hazirun'a ve hususen de memleketim Batı Trakya'dan buraya teşrif eden öğrenci kardeşlerim başta olmak üzere tüm hemşerilerime hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz diyorum. Bütün giysileri yırtsak yeridir, yeter bize vefa elbiseleri diyor şair. Şüphesiz ahde vefa imandandır. Bizler de böyle bilerek, bu düstura riayet ederek Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı olarak Türklük ve Müslümanlık mücadelesinin verildiği farklı coğrafyalarda bu mücadeleyi veren liderlere ve toplumlara vefamızı gösterebilmek için çeşitli programlar düzenliyoruz. Bundan daha evvel Ahıska Türklerinin uğramış olduğu sürgünle alakalı bir sözlü tarih çalışması yaptık. Ahıska Türkleri de külliyede Sayın Cumhurbaşkanımızın ev sahipliğinde yine bir araya geldik. Kırım Tatar Türklerine yönelik bir sözlü tarih çalışması yaptık ve envanter çalışması yaptık. Bulgaristan'da Belene kampında kalmış büyüklerimizle o kamp şartlarını yine sözlü tarih çalışması çerçevesinde gerçekleştirdik. Şüphesiz bunların hepsi Y T B olarak bizim yapmakla yükümlü olduğumuz ama aynı zamanda birer vefa örneğiydi. Tüm bu çalışmaların içerisinde şüphesiz Balkanlar için, Balkan bölgesi için yapmış olduğumuz çalışmalar bizim için apayrı bir öneme haiz. Zira rahmetli Ordinaris Profesör Tarihçi Mükrimin Halil Yinanç'ın da ifade ettiği gibi bütün Türk tarihinde Balkan Türklerinin yaşadığı dramdan daha büyüğü yoktur. Geçtiğimiz sene iki yüzüncü yılını idrak ettiğimiz, maalesef iki yüzüncü yılı gerçekleşen Mora katliamından başlayarak daha otuz sene evvel Bulgaristan'dan üç yüz altmış bin soydaşımızın Türkiye'ye zorunlu göçte gönderilmiş olduğu yaklaşık yüz yetmiş yüz seksen sene boyunca Mora katliamından doksan üç Harbi'ne, Birinci Balkan Savaşı'ndan, İkinci Balkan Savaşı'ndan, Kurtuluş, Birinci Dünya Savaşı'ndan bin dokuz yüz ellilerdeki ve bin dokuz yüz seksen dokuza kadar bütün o göç, sürgün, katliam, mezalim tarihinde Balkanların hem demografik yapısı değişti hem de Balkan coğrafyasından bizler gibi de birçok Balkan Türk'ü Anadolu'ya geldi. Şüphesiz yaşanan sıkıntıları unutmadık, unutturmayacağız. Ama Balkanlar içerisinde sanıyorum ki Batı Trakya bölgesinin apayrı bir önemi var. Benim için şahsen var. Ben tabii Batı Trakyalıyım. Bununla da iftihar ediyorum. Zira Benim hem dedem hem nenem Batı Trakya'nın Gümülcine'ye bağlı Değirmendere köyünde Sayın Bakanım, köyün girişindeki mezarlıkta amcam da metfun. Diğer taraftan ben doğumum ve İstanbulluyum. Annem Batı Trakyalı değil, babam Batı Trakyalı. Fakat küçüklükten itibaren biliyorsunuz bizde bir meclise girdiğinizde, taksiye bindiğinizde dahi nerelisin diye hemen sorulur. Her zaman Batı Trakyalıyım derim. Dedim, demeye devam ediyorum. Muhatabım cevap verir. Batı Trakya, Edirneli misin? Hayır. Kırklareli mi? Hayır. Tekirdağ mı? Hayır. Sonra başlarım anlatmaya. Batı Trakya, Meriç'le Karasu arasında yüz elli bin Türk'ün yaşadığı, Lozan Anlaşması'yla azınlık hakları, eğitime ilişkin, kültüre ilişkin, vakıf mallarına ilişkin, dini idarelerin idaresine ilişkin birçok hakları garanti altına alınmış, Türkiye'nin de garantör olduğu bir bölge diye ısrarla anlatırım, anlatmaya devam ediyorum. Şüphesiz tabii Batı Trakya deyince aynı zamanda yüreğimizin telleri de cız ediyor. Zira belki filmde izledik, Batı Trakya'da yetmişli yılların sonunda seksenli yıllar boyunca soydaşlarımız üzerinde adeta abluka haline gelen hak ve özgürlük ihlalleri bugün o zamanki şiddetiyle olmayabilir. Ama hala vakıf idareleri üzerinde, eğitime müteallik konularda, kendi dini idarelerimizin, kendi müftümüzün seçimi konusunda hala devam etmekte. Batı Trakya'yı anlamak için de şüphesiz Doktor Sadık Ahmet'i iyi bilmek gerekir. Doktor Sadık Ahmet'i anlamak gerekir, örnek almak gerekir. Zira o, Türklerin haykıran gür sesiydi. Zifirden günlerin şulesiydi. Batı Trakya Türklerin kalesiydi. Yıkılmaz sancaktar Sur Sadık Ahmet diyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet ol-, mekanı cennet olsun. Biz bu kitap çalışmasını yaparken ve bu programa hazırlanırken gerçekten çok duygu dolu bir hafta, duygu yoğunluğunun içerisinde e, tabiri caizse bocaladığımız bir hafta geçirdik. Benim için de gerçekten çok hissiyat dolu bir program. Ve Sadık Ahmet'e layık olmaya çalışan, layık olmaya çalışan bir eser meydana getirdik. İnşallah bu çalışma sadece tabii Doktor Sadık Ahmet'e bir vefamızı göstermek için yaptığımız bir çalışma. Ama aynı zamanda bugüne de güncele de bize mesaj veriyor. Hangi mesajı veriyor? Aman dur, şimdi bunu yapmayalım. Şimdi bunu söylemeyelim, birileri rahatsız olur denildiği zamanlarda cesaretiyle, şecaatiyle, fedakarlığıyla öne çıkan bir isim olan Sadık Ahmet'in verdiği mücadelenin bugün bize bir ışık tuttuğunu gösteriyor.
Batı Trakya'dan buraya gelen hemşerilerime şunu ifade etmek istiyorum. Sadık Ahmet'in hayatını iyi okuyalım. Belki kısa dönemde on on iki senede ama verdiği mücadeleyi, bu mücadeleyi hangi saikler üzerine verdiğini iyi bilelim. Bugün Batı Trakya'nın hakikaten böyle bir ruha, böyle bir nefese ihtiyacı var. Türklük bilincinin sadece baskılarla değil, kendi içimizde de, çünkü şu an Batı Trakya'nın sosyoekonomik sorunları var. Avrupa Birliği'nin en fakir bölgelerinden bir tanesi. Bizim de kendimize gelip bizim bizden başka dostumuz olmadığını bilip bunun farkında olup çalışmamız gerekiyor. Batı Trakya'dan buraya gelen genç kardeşlerim var. Onlara da şunu söylemek istiyorum. Değerli genç arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim, canım hemşerilerim, biz kurum olarak elimizden geldiği kadar sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Ama şunu unutmayın. Batı Trakya'nın istiklalini, Batı Trakya Türklerinin geleceğini, refahını, felahını, huzurunu muhakkak Batı Trakyalıların azmi, kararlılığı ve iradesi belirleyecektir. O yüzden elinizde tuttuğunuz gücün lütfen farkında olun diyorum. Ben konuşmamın bitiminde kitapta da takdim kısmında şahsen kaleme aldığım ve hakikaten çok duygu yüklü bir şekilde kaleme aldığım takdim kısmından bir parçayı okuyarak konuşmama son vermek istiyorum. Bu kısımda bitirmeden evvel de bu kitabın hazırlanmasına emeği geçen kıymetli Nilüfer Erdem hocamıza şükranlarımı sunuyorum. Kitapta röportajıyla emek veren, makale yazan değerli akademisyenlerimize, röportaj veren burada kıymetli meclis eski başkanımızı görüyorum, Köksal Toptan Beyefendi'yi, Mustafa Destici Beyefendi, Erdoğan Saraç Beyefendi, e, babam Halit Eren Bey, yine burada e, Sadık Ahmet için röportaj veren çok kıymetli isimler var. Ailesine tabii ki hususen Işık Hanım'a ve e, Levent abiye, Levent Sadık Ahmet'e, Funda Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Hakikaten yirmi altı sene boyunca hem Türkiye'de hem uluslararası arenada Sadık Ahmet ismini yaşatmaya çalıştılar. Ben hayal meyal hatırlıyorum Sadık amcayı. Bir defa ailecek bir eviniz, evinize gelmiştik, onu hatırlıyorum. Sizin odanızda tavandaki yıldızları görmüştük, çok hoşumuza gitmişti. Bir de Sadık amca bizi bir deniz kenarında yemeğe götürmüştü. Hayal meyal hatırlıyorum ama maalesef bir fotoğrafım mevcut değil. Ama eminim ki bu yaptığımız çalışmayla kıymetli bakanım ve bu programla ona vefa borcumuzu bir nebze, bir nebze ödemeye çalışıyoruz. Muhakkak mümkün değil. Ben programa teşrif ettiğiniz için Sayın Bakanım size çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık, kurum adına teşekkür ediyorum. Değerli Genelkurmay Başkanımıza ve kuvvet komutanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok güçlü bir şekilde geldiniz.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanımız Mustafa Destici Beyefendi'ye, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Kamil Aydın Beyefendi'ye, Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanımız Hakan Çavuşoğlu Beyefendi'ye, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcımız Serdar Çam Beyefendi'ye, Dışişleri Bakan Yardımcımız Yavuz Selim Kıran Beyefendi'ye, Meclis Eski Başkanımız Köksal Toptan Beyefendi'ye, Kosova'dan buraya teşrif eden, Kosova'da Kalkınma Bakanlığı yapan Fikri Damka Beyefendi'ye, Bulgaristan'dan Hak ve Özgürlükler Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı burada, çok kıymetli bir misafirimiz Ahmet Bey, ona ve ekibine. Makedonya'dan Erdoğan Saraç Bey burada. Kurum ve kuruluşlarımızın hepsinin temsilcileri burada. Hakikaten, hasreten e, kurum adına çok teşekkür ediyorum. Ülküsüne sadık, davasına sadık, inancına sadık, sözüne sadık, özüne sadık, milletine sadık, hasılı ismiyle müsamma Doktor Sadık Ahmet'in Batı Trakya Türklüğü için gösterdiği gayret, azim ve cesaret her türlü takdirin üstündedir. Bizler hem bu kıymetli eser ile hem de bu anma programı ile bir nebze de olsa bu büyük şahsiyete vefa borcumuzu ödemek istedik. Şüphesiz Doktor Sadık Ahmet'i anmak, davasını anlamak ve anlatmak, gelecek kuşaklara aktarmak için takdirlerimize sunduğumuz hem bu kıymetli eser hem de bu program Batı Trakya Türklüğü'ne bir armağandır. Merhum Doktor Sadık Ahmet'in görüşleri başkanlığımızın soydaş ve akraba topluluklara yönelik çalışmaları önünde sönmez bir meşale olacaktır. Ben çok teşekkür ediyorum kurumdaki mesai arkadaşlarıma, bu çalışmanın yapılmasına emeği geçen herkese. Tabii hepimiz bu dünyada gurbetteyiz. Sılamız ahiret. Ben e, ata yurdum Batı Trakya'dan ayrı olmaktan tabii ki üzgünüm. Rahat gidip gelememekten şüphesiz onun yarattığı bir kırgınlık var. Ama Rabbime şükürler olsun. Karınca kararınca Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle böyle bir kurumda görev yapma imkanı yakaladım. Bunu büyük bir imkan olarak görüyorum. Hak edip hak etmediğimi sürekli sorguluyorum ama elimden gelen çalışmayı da yapmaya gayret ediyorum. Ee, bu çalışma, bu eser, bu anma programı hakikaten belki geriye dönüp baktığımda yarın bir gün beni en çok gururlandıran şey olacaktır diyorum. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum.